Allah var. Yani vatandaş haklı. Bir kişi bile yaşasa burada o vatandaşa hizmet götürmek zorundayız. Buralar çok güzel ama. He? Şimdi buraya komple düzenlenecek.
Evet başkanım.
Bakacağım. Ama bu bakacağım, zamana yayacağım, yapmayacağım, olmayacak anlamında değil. Ona bana müsaade et ama bu yolla ilgili müdür bey notunu aldı. Var mı benden bir isteğin?
Başkanım senden istediğim sade abi yollarımızı çamurdan dışarı çıkamıyoruz başkanım.
Yapılıyor, yapılıyor. Eyvallah. Turan Bey, bura niye böyle? Müdür bey burayı hallet. Burayı da not al da.
Şurası.
Zabıtayla görüştü. Şu köşeyi biraz kaldırsın. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Seni gördük daha iyi olduk.
İyi, ne güzel.
Yemin ediyorum dedim ki Ali Bey dedim şey valim geliyor zannettim dedim. Çok seviyorduk ama.
<laughs> Eyvallah.
Sayın Valim de öyleydi rahmetli. Bir derdi sözde kalmaz derdi.
Kalmaz kalmaz, merak etme.
Hiç.
Haziran ayı itibariyle bitecek.
Canım böyle kalır mı Allah?
İnşallah.
Ne olursa olsun bitecek. İstiyorsa fırtına kopsun bitecek, istiyorsa
İnşallah.
İnşallah Allah.
şey olsun bitecek.
İnşallah.
Allah hayır.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun. Ay maşallah. Babasın babanın kopyasısın maşallah.
Eyvallah. Allah razı olsun. Karayatak belli oldu. Nereden yol geçecek, ne edecek?
Evet.
Şimdi onların detayları konuşuluyor. Hmm. Onu paylaşacağız. Oraya biliyorsun on iki bin kişi planlanıyor.
Kahve ikram edelim.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Özel Eğitim Anaokulu'ndan öğretmenleriz.
Merhabalar. İyisiniz.
Merhaba, iyiyiz.
Buraya mı getirdiniz?
Çocukları parkı, çünkü parkımız yok.
Çünkü parkımız yok. Çok seviniriz.
Görüyorsun değil mi? Çocuklar nasıl sıkıntı çekiyor.
Ama gerçekten buraya gelmek de çok
Ne yapacağız?
Biz yazımızda yazdık.
Ve yaptırıyorsun. Tamam, söz.
ihtiyacımız var yani.
Çok
Çocuklarla zor oluyor.
Bu sene bitirelim orayı.
Park bahçeden arkadaşlar aratıracağım.